Hazreti Mevlana'yı çok kısa bir şekilde, çok en özüyle nasıl özetlersiniz? Yani bir giriş olarak düşünün bunu. Şimdi hiçbir şey bilmeyen insanlara anlatıyorsunuz şu an Mevlana'yı.
Biz daha önce Kolombiya'ya gittik. Birkaç şehirde semaini yaptık. Onun için o yöreyle ilgili güzel anılarım var. Hazreti Mevlana insanı insana anlatmış. Bu yüzden 750 yıldır onun sözleri hala güncel. Bugün dünyanın hali karışık. Onun zamanında da aynı şekilde Moğol istilasının yaklaşıyor olması, Moğollarla olan mücadeleler dolayısıyla insanlar mutsuz, huzursuz ama onlara bir koruyucunun olduğunu anlatmış. Karanlığa bakmayın, aydınlıklar var, ümitsizliğe kapılmayın, ümitler var diye nasihatlerde bulunmuş. Zaten eserlerini incelediğiniz zaman bunların hepsini görüyorsunuz. İnsanlara hep ışık tutmuş. Bir bedenimiz var, bir de ruhumuz var. İnsanlar o bedeni doyurabiliyorlar bir şekilde. Zaten inancımız o ki bu toprak beden, işte toprakla, sudan, çamurdan yaratılmış bir beden. Gene topraktan gelenle doyuyor. Ama ruh açlığı, maneviyat istiyor. İşte bizler de o içimizdeki açlığı eğer onun sözlerinde arayaraktan doyurmaya çalışırsak bu gerçekten kolay bir şey oluyor. Daha kolaylaşıyor. O arayışımız neticede bir ışık buluyor. Onun için tavsiyem o ki Hazreti Pir'in eserlerini okumak, onu anlamaya çalışmak, bilhassa içselleştirme tabir ediyorlar ya, yaşamaya gayret etmek, bu gerçekten huzur verecektir, güzellik verecektir. Bunu demek isterim.
Çok teşekkür ederim.